Kesinlikle olmamalı.
Sayfa sayfa bir açışta bulunması
Ben de bir anneyim sonuçta. O besinleri, o yemediği şeyleri öyle farklı hale getirebiliriz ki ne yediğini anlamaz bile çocuk.
Bunu yapar doğru sırada, doğru sırada atılması gereken adımlardan biri Yani siz
Yani onun
Hı hı.
eğer doğru işi doğru sırada yapmazsanız çabuk problemler olabilir.
lezzet damak tadına uygun, içeriğini de bozmadan güzel bir hale getirdiğimizde çocuk ne yediğinin bile farkına varmaz ve bir süre sonra sen bunu yemiştin, hatırlıyor musun?
Bir diğer konu, başlangıçta et işlerini mutlaka başlayıp et işlerinin yapılması bence mümkün olmalıdır.
Yok, hatırlamıyorum. Ama bu şekilde besinlere karşı o defansını da kırmış oluruz.
Sıvı zaten yani. Yapı yapı attığından sonra arkadaşlar bir algoritma Hemen yapılan işlemler açık ve kesin.
Yani iyi beslenme konusunda da biz de örnek oluruz onlara. Dediğiniz gibi bu çok önemli zaten. Rol model olmak çok önemli her anlamda.
Biraz önce gördüğünüz gibi işte
Kesinlikle.
Hijyende, beslenmede, sporda, hareketli yaşamda, yani her şeyde ya evde sürekli hamur işi yapılıyorsa çocuk neyi sevecektir?
işte şeyin hücrenin ekmeğinin için adam gerçekten istiyor. Çünkü neden? Yapılması gereken işlemler açık bir şekilde gidecek.
Hamur işi. Zaten bizim damak tadımız öyle alışık ki hamur işine.
Bu problemler yapmış. Her yere işte ne var
Yani sevmeyenimiz yok zaten.
Evet.
Ama biz bunu ne yapmamız
bir